Şerif ha? Yani şimdi halledeceğiz onları bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin? Gel buraya gel.
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
Sana ne lazım?
Bana güzel şeyler lazım. Ya senin Allah belanı versin ya. Şerefsiz köpek ya. Ya sen harbi şey lan, şeriftim şerif. Şerefsiz, inşallah gebertirler seni ya. Lan Mustafa vur şunu lan Mustafa. Mustafa vur. Ya hain it ya.
Kim istiyor?
Kaç kaç kaç, yiyecek seni, kaç. Konuşmuyor mu?
Yenge. Yenge.
Efendim. Aa, ya.
Ya.